Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de tank oyunu oynuyoruz arkadaşlar ve ilk facecam videom. Çok böyle şeyim, ne onun adı, heyecanlıyım arkadaşlar. O zaman arkadaşlar başlayalım. Bunu ben daha videodan önce açtım arkadaşlar. Hemen bir siftahını yapalım. Şimdi arkadaşlar oyunun amacı 7-7'lik bir tank savaşı. Yani o 7'ye 7'lik tank savaşı da bilmem ki nasıl bir şey. Neyse. Başlasın bakalım. Umutsuzluk hisarı. Tamam. Umutsuz. Hadi bakalım. Keskin nişancı. Hedef tüm düşman tanklarını yok et veya üssü ele geçir. Bakalım 7'ye 7'lik savaşta kim kazanacak? Keskin nişancı kipindeki kırmızı belirttik ne kadar? Arkadaşlar bu arada 5 ile 7 arasında bir videomuz gelecek. 5'te gelmez ama en erken 6'ya doğru gelir. Yani onu da izlerseniz çok mutlu olurum ve çok güzel bir video olacak. Hop. Bakalım. Şu taraflara gidelim. Şuraya doğru. Hemen adamı öldürüyorlar zaten. Ben şu adamı biraz daha kötü duruma düşürteyim. Hemen basayım gazı oraya. Aha. Dur. Allah. Sıkıyorlar bana. Niye sıkıyorlar? Nereden vuruyorlar? Nereden vurdunuz aga ya? Çıkmak istiyorum. Ben o zaman diğer tanklarla oynayacağım. Böyle tank çok kötü ya. Desem yalan. Adamlar hile bildiğiniz arkadaşlar. Siz de gördünüz. Adam ikide bir ne yapıyordu? Vuruyorlardı bana. Ve vuracak yer yoktu. Kimse göremiyordum ben. Buradan da görüyorlar. Görebiliyorum ben onları. Fakat göremedim. Neyse canımız sağ olsun. Savaş kipi normal oyuncular eşleşti. Kuyruktaki oyuncular 233. Bayağı fazla. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Zorlu bir yarış. Madenler haritası.
Sanki şuralarda bir yerlerde bir yer vardı. Ben oradan gidersem güzel olur. Bakayım o harita mı? Yok, bu değil. Aynen bu o değil. Aa, arkadaşlar bu oyunda hile vardı. Ben orada başlamıştım arkadaşlar. Bakın tam şu tarafta. Ama daha bayrak için buraya geldim. Ve bayrak şu an yanımızda. Demek ki yani bu oyunda bu haritada bir hile var. Olsun, ben bayrağı ele geçirirsem güzel olur. En azından bir şey ele geçirmiş oluruz da adamlar geldi. Hop çat. Şunu arkadan vur, bir kere daha vur. Kardeş buraya sokmam kimseyi. Sakın girme bak, aklından bile geçirme. Giremezsin. Hayır. Ya bu ne ya? Kardeşim ne güzel %10'a falan çıkarttım. Sen niye geliyorsun? Vur kardeş sen şuna. Ölsün şunlar. Tamam. Kardeş ben şuraya bir geçsem çok güzel olmaz mı? Bak şöyle geri geri gideceğim oraya. Tamam. Hepimiz buradayız. Güzel. Biz bu bayrağı ele geçiririz ya böyle böyle. %30'a çıktı. Hayda, adamlar bir tane tankımızı yok ettiler. Yok aga, ben çıkamam. Allah, yine vurdu. En iyisi bak bura. Burada bekle. Hayatını yaşa. Neyse zaten üstü ele geçiriyoruz. Ele geçirme yardım. Ne yapıyorlar? Ben saldırı diyeceğim adamlara. Canım düşük çünkü benim. En azından vururlar da adamların canı falan gider. Aha, bir tane daha gitti adam. Ben burada bir bayrağı ele geçirmeye çalışırım. Yavaştan zaten ele geçiriliyor. %50'sine geliyor. Kardeş beni... Aha. Arkadaşlar şu an çok, çok değişik gidiyor. 3-3. Yani hepimiz eşit şeydeyiz de bayrağı biz ele geçireceğiz ama. O güzellik var. Heh, 4 olduk. Güzel. Yani adamların 4 tane adamı gitti de bizim 3 tane adamımız gitti.
Neyse. Bakalım yenebileceğim mi? Zaten yendik ki, baksanız arkadaşlar. Ele geçirme yüzdesi 81, 82, 83. Bitti yani. Olay bu kadar. Hadi 90, 91, 92, 93, 94. Güzel ya, ben burada bekle bekle. Hiç hava yapmak istemiyorum. Son bir yüzde kala. Heh, bitti. Dost ekip üstü ele geçirdi. Onların suçuydu. Neden saldırmadılar bana bilmiyorum. Yani arkadaşlar oyunu 18 canla aldım. İşte yetenekler. Dur bakayım kaçıncı dakikasındayız videonun. Tamam, daha bir tane atacak. Dur. Var mı? Dıp dıp. Tabii ki de var. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Zorlu bir yarış. Hemen gideceğiz adamlara. Vuracağız. Bu sefer arkadan dolaşacağım. Böyle bir taktik yapacağım. Bakalım işe yarayacak mı? Çok sık bakıyorum çünkü arkadaşlar 10 dakikadan sonra bir daha çekmiyor video. Olsun, facecam'le video yapıyorum, bu güzel. Hadi kardeş aç ya. Video bitti ya açılana kadar. 10 dakika geçti. Heh, Allah'a şükür. Hemen koş adamları öldürmeye. Şuradan şöyle dümdüz gidersem adamları öldürebilirim. Güzel fikir. Ama ölme ihtimalim %100. Ha şu adam mesela. Hemen gel bakayım sen. Ölmek mi istemiyorsun kardeşim? Kardeş vurmuyor mu? Eziksin sen. Hop çat. Çat. Allah, palet hasar verdi. Ortada kaldım. Yandık. Hızlı da gidemiyor. Ne tarafa gideceğim? İlla şuradan dönmem lazım. Çat. Nereden? Yanlış yere geldim. Ya abicim bana vurmayın. Başka adam mı yok? Doğrusu yok adam. Allah. Kaç. Ben üstü ele geçireceğim. Bana ne? Vurmayın bana. Ya da vur ya. Öldürdünüz zaten. 29 can. Heh, vur. Çok rahatladın mı kardeş? Sağ olasın sana. O zaman arkadaşlar dakikamıza bakıp bir tane daha tur atabilir miyiz? Hayır. O zaman arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.